Selamünaleyküm arkadaşlar. Osmanlıca Akademi'de ben Deniz Zafer Şık kelime kumbaramızın on dördüncü dersini icra ediyoruz. Arkadaşlar canlı yayınlarda paylaştığımız metinleri ben burada hızlı bir şekilde okuyacağım. Ve arkadaşlar bu dersimizde size tam kaç tane? on tane kelime soruyor olacağım. Peki eğer hazırsanız önce lütfen arkadaşlar videoyu durdurun, okumaya başlayın. Daha sonra ben yanlışlarınızı düzeltmeye çalışacağım. Evet, ilk kelimemiz Karaman arkadaşlar. Karaman, Kaf, Ra, Mim, Elif ve Nun. Nun harfi divani arkadaşlar. Ta, e, Rika'daki güzel H gibi yazılıyor. Karaman yazılabiliyor daha doğrusu. Karaman beyler beyi sine. Noktalar yok arkadaşlar. Bazen katipler noktalardan feragat edebiliyorlar. Evet, Karaman Beyler Beyisine ve Larende ve Larende. Sondaki D ve H bu şekilde de yazılabiliyor. Larende kadısına hüküm ki. Evet, Karaman Beyler Beyisi'ne ve Larende kadısına hüküm ki. Video durdurun ve okumaya çalışın arkadaşlar. Evet, ilk kelimemiz zikir arkadaşlar. Peltek, Z, kef ve ra. Zikir olunan, zikir olunan, Yahudi, zikir olunan, Y, güzel H, vav, dal ve Y. Yahudi. Bazerganların, bazerganların yani tüccarların anlamında bir kelime arkadaşlar. Bazer, pazar kelimesi yani pazarcı, tüccar, satıcı anlamında kullanılıyor. Bazergan, gan ise onu çoğul yapıyor arkadaşlar. Bazerganların. Evet, zikrolunan Yahudi bazerganların. Okumaya çalışalım. Evet, yer adı arkadaşlar. Konya. Konya ve Karapınar. P'nin noktası kayıp. Karapınar arkadaşlar Konya'nın ilçesi. Evet, Konya ve Karapınar kadılarına, kadılarına, kadılar eki, larına hüküm ki. Konya ve Karapınar kadılarına hüküm ki yazıyor. Bir sonraki yine divani arkadaşlar. Divanilerde, e, mühimmelerde sıklıkla karşılaştığımız bitiriş cümlelerinden bir tanesi. Lütfen videoyu durdurup öyle okumaya çalışalım.
Evet, ilk kelimemiz hilaf. Aslında h harfi noktası yok. Tabi arşivlerde bu tarz metinlerde noktadan tasarruf edilebiliyor hızdan kaynaklı. Hilafı vaki, kafın da noktası yok. Nesne, nunun da noktası yok. Nesne arz etmekten. Hilafı vaki, yani olmayan bir şey, nesne, en ufak bir şey, zerrece. Evet, arz etmekten ziyade. Bakın burada kalıp bir imla arkadaşlar. Z, Y, elif, dal ve H. Ziyade, hazer. H, peltek, Z, R. Sakınmak anlamında hazer eyleyesin yazıyor arkadaşlar. Hilafı vaki, nesne arz etmekten ziyade hazer eyleyesin. Ya da eyleyesiz şeklinde de okunabilir. Peki yine divani arkadaşlar. Bu dersimiz yoğunlukla divani geçti. Ve bu dersimiz arkadaşlar on tane paylaşacağız. Peki videoyu durdurup okuduysanız ben şimdi okuyorum arkadaşlar. Müşavere, müşavere eyleyüp, müşavere eyleyüp daima. Evet, daima kelimesi daima şeklinde gelebiliyor. Esasen ismi fail veznindeki olanlar arkadaşlar y ile arşivlerde karşımıza çıkabiliyor. Daima yarar, Adem, elif, dal, mim, Adem, burası lar, Ademler gele. Müşavere eyleyip daima yarar, Ademler gele yazıyor değerli arkadaşlar. Ve bir sonraki par, e, metin arkadaşlar talik hatla yazılmış. Okumaya çalışalım. Evet, ilk kelimemiz İslambol. İslambol. Bol. İslam'ın bol oldu ya da İslambul diye de okunabiliyor arkadaşlar. Evet, İstanbul'da yeni Kaf-ı Türki bu cami havlisinde, yani ya da havlusunda, avlu dediğimiz arkadaşlar esasen havlu diye de söyleniyor ve yazılıyor. Evet, İstanbul'da yeni cami havlusunda diye de okuyabiliyoruz. Geçelim. Bir tarih arkadaşlar. Lütfen videoyu durdurup okumaya çalışalım. Evet, burası fi üç Saferül Hayr. Fi üç Saferül Hayr sene yüz seksen beş. Fi üç Saferül Hayr sene yüz seksen beş. Evet. Talikle devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurun ve okumaya çalışalım lütfen. Evet, lahm et demek. Lahmi kuzi, kuzu arkadaşlar yani. Lahmi kuzuyi ya da lahmi kuzuyu şeklinde de okunabilir. Yani kuzu etini, lahmi kuzuyi, narhı, narhı, nun ra bu arkadaşlar. Narhı ruzisinden. Yani narhı ruzi dedi arkadaşlar. Osmanlı'da her malın e, devletçe ya da belediyece belirlenmiş bazı fiyatları vardır. E, ekmeğin fiyatı bellidir. İşte e, Etin fiyatı bellidir. Böyle önemli kalemlerin böyle belli fiyatları vardır. Satıcılar o fiyattan yukarı satamazlar. Aşağı satabilirler ama yukarı satamazlar. Narh-ı ruzi dediğimiz artık güncel devletin belirlemiş olduğu fiyat arkadaşlar e, anlamında. Lahme kuzi yani kuzu etini narh-ı ruzisinden o güncel fiyattan ziyade, yani daha pahalıya, lahmi kuziyi narh-ı ruzisinden ziyade. Ve geldik arkadaşlar dokuzuncu paylaşımımıza. Lütfen dikkatlice bakalım. Evet, kasap. Aslında kasap orijinal arkadaşlar. Arkadaşlar kasap ya da kasap olan Es-Seyyid Hüseyin. Es-Seyyid Hüseyin nam kimesne. Nam kimesne. Bu ek, leke yani başka kelime arkadaşlar. Sonu kafanızı karıştırmasın. Kimesne şeklinde okuyacağız. Kasap olan Es-Seyyid Hüseyin nam kimesne yazdığını görüyoruz ve geldik bu dersimizin on üçüncü dersimize, pardon on dördüncü dersimizin arkadaşlar son paylaşımına. Evet, Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda kelime kumbaram derslerimizin arkadaşlar bu on dördüncü dersin son paylaşımı. Evet, videoyu durdurup okuduysanız ben okumak istiyorum. Evet, huzuru alilerine, huzuru ali, bakın bu y'yi uzatmış, sündürmüş arkadaşlar. Talikatla böyle uzatılarak yazılabiliyor. Huzuru alilerine ilam olundu. İlam olundu. Evet, huzuru alilerine ilam olundu yazıyor. Evet arkadaşlar, yine bir dersimizin sonuna geldik. Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda Osmanlıca kelime kumbaram derslerini icra ettik ve on dördüncü dersimiz bitti. Arkadaşlar, bu ve benzeri derslerimizin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki derste görüşmek